Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek, 23 24 26 tarihli gelecek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift taraflı hafif serin yorgan, 346 lira. Bayanlar için şık mavi çiçek desenli maki elbise, 620 lira. Çift kişilik 3 parça yorgan kılıfı seti, 310 lira. 8 bölmeli, atıştırmalık servis tepsisi, 507 lira. 2 adet, 30 ve 48 santim boyutlarında seramik, uzun salata tabakları tanesi, 350 lira. 7 başlıklı, süper lüks epilatör, epilasyon 2 yıl garantili, 1542 lira. Bayan, çiçek desenli geniş paça, pantolonlu üst ve bluz takımı, 470 lira. 5 parça, emaye yuvarlak kasa seti, 526 lira. 8 adet, lüks Avrupa kristal kokteyl bardakları, 650 lira. Paslanmaz, çelik 3 başlı atıştırmalık çerez kasesi, 550 lira. Seramik, çiçek desenli dekoratif vazo, 773 lira. Bayanlar için inci detaylı yüksek, bilekli açık ayaklı sandalet, 590 lira. 3 kademeli, ayarlanabilir şezlong, 699 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Üçlü, tepsi baharat kapı seti, 380 lira. Çift, kişilik 3 parça çift, taraflı yorgan seti, 350 lira. Porselen, altılı kupa seti, 532 lira. Elektrikli, barbekü ızgarası 2 yıl garantili, 760 lira. 20 galonluk kilitli depolama kutusu, 210 lira. 20 parça mutfak havlu ve bulaşık bezleri seti, 290 lira. Erkekler için rahat yaz kısa, kollu polo gömlek, 200 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1699 lira. 6 parça çay bardak seti, 350 lira. Seramik, kahve bardakları seti, 408 lira. Kelepçeli, üçlü kek kalıpları seti, 328 lira. 10 parça alüminyum yapışmaz, indüksiyon tava tencere seti, 1300 lira. Ev ve araba için çift amaçlı, elektrikli süpürge, 456 lira. 2 adet, sevimli bebek erkek, sonbahar kış kıyafet seti, 196 lira. Kahya, porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 2980 lira. 7 parça, Porland yeşil tencere takımı, 2883 lira. Lüks, 4 parça seramik banyo seti, 590 lira.
Altın renkli dikdörtgen, servis tepsisi, 290 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Altılı, şekerlik reçellik sunum kasesi, 205 lira. Mermer, desenli 3 boy seramik, baharat takımı, 399 lira. Yarım ay porselen 7'li bambu, kapaklı baharat seti, 715 lira. 6 adet, Mike kapaklı kahvaltı seti, 199 lira. 6 adet, lüks mini ayaklı sunumluk, 180 lira. Metal, kapaklı çay kahve, şeker kavanoz seti, 299 lira. Lü, paket kalın örgü ipliği tanesi, 81 lira. Oturma odası düzenleyici, köşe raf ünitesi, 299 lira. 4 parça, dökme demir tava seti, 1204 lira. Şeffaf, tatlı kaseleri seti, 175 lira. 5 parça, bakır tencere seti, 975 lira. Bayan, yüksek bel pantolon, 110 lira. Ve dış mekan saksılı bitki saksı standı, 234 lira. Duvar, köşesi için 4 katlı, teleskopik banyo rafı, 135 lira. Yüksek, bitki standı çiçek saksı rafı, 72 lira. Yüksek, bel dikişsiz tayt, 80 lira. Seramik, çay ve kahve fincanları takımı, 698 lira. 5 adet, erkek yuvarlak yaka kısa kollu, spor tişört toplamı, 356 lira. Bayan, yüksek topuklu sandalet, 95 lira. Bir arada mutfak baharat düzenleyici, 168 lira. Kapaklı, şık sekizgen sigara küllük, 50 lira. Yumurta saklama kutusu, 268 lira. Arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Fonksiyonlu tezgah üstü depolama rafı, 182 lira. Bayan, cep detaylı düz renk pantolon, 237 lira. Modern, çiçek desenli esnek kanepe kılıfı, 385 lira. Çiçek, şekilli duvara monte edilebilen duvar saati, 378 lira. Bayan, geniş paça desenli kısa pantolon, 223 lira. Karaca, 9 parça baharat takımı, 675 lira. Takım yüksek emici mercan, polar banyo havlu seti, 140 lira. İç mekan ve dış mekan bahçe, arabası bitki standı, 350 lira.
1 adet, paslanmaz çelik çok fonksiyonlu yağdanlık, 105 lira. Standlı, seramik çay seti, 315 lira. Çekmeceli, 4 raflı kitaplık depolama düzenleyici, 700 lira. 42 inç altı tekerlekli ekstra büyük, hafif valiz seyahat çantası, 694 lira. Katlanabilir, tekerlekli giysi, kurutma askısı, 514 lira. Bayanlar için tüy alma cihazı, 272 lira. Bayan, dar esnek bel pantolon, 265 lira. 2 adet, kare kek kalıpları, 228 lira. 5 adet, paslanmaz çelik mutfak gereç seti, 350 lira. Erkekler için kapşonlu bornoz, 303 lira. Bayan, günlük dokuma düz ayakkabı, 231 lira. Erkek, kışlık ayakkabı ve klasik damatlık ayakkabı, 305 lira. 2 litre, kapasiteli paslanmaz çelik termos, 359 lira. Beton döküm yanmaz yapışmaz kek kalıbı 210 lira. Tefal titanyum, difüzyon tabanlı, ızgara tavası 26 santim boyutunda, 310 lira. 6 adet, cam kase seti, 165 lira. Kili yuvarlak, saklama kabı seti, 100 lira. Köşeli, kapaklı cam kavanoz, 175 lira. Paslanmaz, çelik termos 1,5 litre kapasiteli, 410 lira. 3 parça, tek kişilik bone yemek takımı, 315 lira. 32 santim boyutunda döküm ahşap kulplu tava, 370 lira. 8 parça çelik tencere seti, 1490 lira. Emsan mikser, mutfak şefi 5 litre kapasiteli 3 yıl garantili, 3350 lira. Pedallı çöp kovası, 463 lira. Üçlü borcam fırın tepsisi, 320 lira. 3 parça kızartma tava seti 20-22-28 santim boyutlarında, 285 lira. 6 adet, Kütahya porselen 13 santim boyutunda yıldızlı kase, 350 lira. Philips toz torbasız elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 2100 lira. Sinbo kahve ve baharat öğütücü, 2 yıl garantili, 399 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.